İşte Türkiye'nin yeni nesil yerli silahları. İdlib'deki Bahar Kalkanı ve Libya'da başarılı olan SİHA'lar ve İHA'lar tüm dünyanın gözlerinin Türkiye'ye çevrilmesine ve büyük övgü toplamasına neden oldu. Gelişen teknoloji hayatımızın her alanına nüfuz etmekle birlikte silah endüstrisini de baştan başa yeniliyor. İşte Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanılan yerli teknoloji ürünü olan silahlar. Aksungur. on dördüncü Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda ilk kez sergiledikleri İHA Aksungur'un ismini saatte yüz seksen kilometre hızla uçan Doğan'dan alan Aksungur'un bir de bunun Göksungur'u var. O da üç yüz seksen kilometre hızla uçuyor. Aksungur yedi yüz elli kilogram yük taşıyor. Atak iki, yerli taarruz helikopteri. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş, Atak iki adlı ağır sınıf taarruz helikopterinin tam boy bir modelini Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda ilk kez gün yüzüne çıkaracak. yirmi üç Şubat tarihinde TUSAŞ'la Savunma Sanayi Başkanlığı arasında imzalanan anlaşmayla çalışmalarına başlanan helikopter böylece ilk kez tam olarak görülmüş olacak. Atmaca, denizler onunla korunacak. Türk savunma sanayisi yurt dışından temin edilen bir ürünü daha yerlileştirdi. Denizlerdeki caydırıcılığı artırmak için yerli imkanlarla geliştirilen Atmaca füzesinin seri üretimi ikinci yüz günlük eylem planı kapsamında başlıyor. Atmaca projesi Deniz Kuvvetleri'nin Milgem platformlarında konuşlandırılacak. Gemiden gemiye seyir füzesi ihtiyacına yönelik başlatıldı. Atmaca seyir füzeleri Roketsan, atış kontrol sistemleri ve diğer ekipmanlar Aselsan tarafından yerli imkanlarla geliştirildi. Bora. İşte yerli yapım Bora'nın öne çıkan özellikleri. Roketsan tarafından geliştirilen Bora füzesi altı yüz on milimetre çaplı. Sistem, yüksek teknoloji ürünü seyr-ü sefer ve otomatik tevcih sistemleri sayesinde at ve uzaklaş taktiğini başarıyla uyguluyor. Sistem, farklı marka ve modellerde araç, telsiz, güç sistemi, seyr-ü sefer sistemi gibi alt sistemlere sahip olacak şekilde kullanıcının lojistik altyapısı ve ihtiyaçlarına göre farklı versiyonlarda tasarlanabiliyor.
Milli Coğrafi Analiz Sistemi, Milli Google Earth. Mobil haberleşme için ordumuzun hizmetine sunulacak coğrafi analiz sistemi geçtiğimiz günlerde tanıtıldı. Efes iki bin on sekiz tatbikatı çerçevesinde sergilenen ve şu ana dek oldukça başarılı sonuçlar alan uygulama henüz sivil kullanıma açılmadı. Baykar Teknik Müdürü olan Selçuk Bayraktar bir tweet atarak uygulamayı halka duyurdu. Milli Google Earth diyebileceğimiz K A S, Milli Coğrafi Analiz Sistemi ve SİHA'larımızdan yerdeki tablete canlı görüntü aktaran Kuzgun sistemi de Efes tatbikatında görevde. Fırtına Obüsü. Atış kontrol sisteminde Aselsan imzalı özel bir yazılımın kullanıldığı Fırtına, yirmi beş kilometre menzilli yaptığı atışlarda yakın aralıklarla attığı mermilerle hedefi üç farklı noktadan vurabilme özelliğine sahip. Göksungur. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, daha önce parça üreten Türk savunma sanayisi şirketlerinin bunun yanında artık kendi ürünleri için çalıştıklarını söyledi. Airbus, Boeing, Lockheed Martin gibi havacılık devlerine parça ürettiklerini ve yılda yarım milyar dolar ihracat yaptıklarını belirten Kotil, bu yıl iki virgül altı milyar dolar ciro hedeflediklerini ve bunun büyük kısmını kendi ürünleriyle yapacaklarını bildirdi. Hafif sınıf insansız kara aracı. Savunma Sanayi Başkanı Demir, bir, üç ve altı kilogram ağırlığında üç tip hafif sınıf insansız kara aracı prototipi yerli olarak geliştirildi dedi. İşte özellikleri: yüzde altmış eğilimli yerlerden tırmanabiliyor, uzaktan kontrol edilebiliyor, menfez geçişi bulunuyor, merdiven çıkabiliyor, alternatif silah modülü bulunuyor, keşif ve gözetleme modülüne sahip, sudan geçebiliyor. Aselsan tarafından geliştirilen Deniz Elektronik Harp Suite'nin fabrika kabul testlerinden ilki başarıyla tamamlandı. Lazer silahı. TÜBİTAK Bilişim ve Bilgi Güvenliği İleri Teknolojiler Araştırma Merkezi mühendisleri, Star Wars filmlerinde kullanılan ışın silahlarına benzer lazer silahları geliştirdi. elli kişilik Ar-Ge ekibi tarafından ordunun talebi üzerine üç ay içinde prototip olarak üretilen tüfeğe monte lazer silahı, Milli Piyade Tüfeği M P T yetmiş altıya monte edilerek kullanılabiliyor. Tüfeğe monte lazer sistemini bir çanta içerisinde taşınabilen ve otuz dakika içinde şarj olabilecek lazer silahı iki yüz seksen atımlık. Lazeri, odaklayıcısı, optiği ve bütün kontrollerini milli olarak geliştirdiğimiz lazerimizi yine milli silahımız olan M P T yetmiş altıya entegre ediliyor. Lazer silahı yüz yüz elli metre mesafeden bir milimetre çelikleri delebiliyor. Yalnızca lazer gücüyle çalışıyor ve silahın diğer özelliklerini hiçbir şekilde etkilemiyor. Diğer silahın üzerine standart ara yüzlerle eklenebiliyor. Lazer sistemi de sırt çantasına sığabiliyor. Hem taşınabiliyor hem şarj edilebiliyor.
Yatağan Füze Sistemi. Roketsan, füze ürün ailesinin en yeni üyelerinden olan Yatağan Füze Sistemi'ni on dördüncü Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda tanıttı. Tek piyade tarafından mevcut bomba atar silahlarıyla kullanılabilecek şekilde tasarlanan Yatağan, meskun mahal muharebelerine hassasiyet, menzil ve hedefe yönelmiş tahrip gücü getiriyor. Yatağan, hafifliği ve hassasiyetiyle insansız kara, deniz ve mini insansız hava araçlarının da silahı olabilecek. İlk uçuş için hedef tarih iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi.